Benim adım Zelal İnan. Burada halk oyunları dersleri öğreniyoruz. Güzel geçiyor derslerimiz. Buradan çıktığımda evime çok mutlu gidiyorum.
Benim adım Sevgi Kalkan, Kaan Kalkan'ın annesiyim. Bu koordinasyon merkezinde seramik kursuna başladık. Çok faydalı. Engelli annesi olarak elimizden geleni tüm arkadaşlarımızla beraber yapmaya çalışıyoruz. Beşiktaş Belediyesi'ne bu konuda çok teşekkür ediyoruz. Her zaman engellinin yanında olmuştur.
Sadece üç Aralık'ta değil, her gün yanınızdayız.